İşte biz içten kendinden geçmeden başla başla baştan başa go. Ey yo check hip hop underground, mikrofonda MC Mr. Braon Esprit Ivana yeni bir tarzda karşınızda sıra sıra dizdim. Ritimlerim, sözlerim, akor stilim bardan dinle beni o zaman tekrarla ardımdan.
Çekil ulan kenara. Öfkemi kontrol ediyorum, dişlerimiz karak. Çoğu şerefsiz yektim yumruğumdan atarak. Çizerim kaleme ilham lafım anlayanlara. Selam yollurum herkese Madin Fransa. Öfkemi kontrol ediyorum, dişlerimiz karak. Çoğu şerefsiz yektim yumruğumdan atarak. Çizerim kaleme ilham lafım anlayanlara. Selam yollurum herkese Madin Fransa.
Sessizlik konuşma sırası bende, konum öfke. Metodum realite, branşım mantık ve felsefe. Ana dilim Türkçe, kinim kaptan tecrübe. Blokaj duvarını yıkıyorum destek kültürüme. Maskeler düşüyor, manalar anlam kazanıyor. Kan kazanı çam pazarı, çember daralıyor. Dünya izliyor, diktatörler birbirlerine çamur atıyor. Katiller zafer peşinde, direktifler ölmek kilitli. İş karartıyor dünyanın hali, gelecek tehlikeli. Bazılarının üzüntüsü bazılarına sevinç oluyor. Üzülenler sinirli, zafer için intikam yeminli. Cennet yolu zor, dünyada yaşıyor cehennemi. Nostaljiye karıştı barış baş propagandası. Savaş ve kan günümüzün taç manzarası.
Öfkemi kontrol ediyorum, dişlerimiz karak. Çoğu şerefsiz yektim yumruğumdan atarak. Çizerim kaleme ilham lafım anlayanlara. Selam yollurum herkese Madin Fransa. Öfkemi kontrol ediyorum, dişlerimiz karak. Çoğu şerefsiz yektim yumruğumdan atarak. Çizerim kaleme ilham lafım anlayanlara. Selam yollurum herkese Madin Fransa. Düşüncelerine zikzak yok ne sağ ne sol. Gel katıl realite gerçek yol. Öfkem bir çiğ gibi yankıda patlıyor. Yanıyor gözlerim öfke için rapımla alıyor. Gözlerimin geldi orta direk alarm sesi. Keyif çatıyor jet set tam geceleri. Patlat şampanya bu da zengin sistemi. Ölçüm alınacak bir gün rapın gene öfkeli. Ekonomi miras şanson ve de politika. Buluşma noktası rüşvet kredi kartı avanta. Gerilim altında gerçekleri dinle. Tusi don bakmak adımızdır realite. Gerçek diyorum bıkma bana konum öfke. Yaz yaz dedi kas. Türkiye K K K. Öfkemi kontrol ediyorum, dişlerimiz karak. Çoğu şerefsiz yektim yumruğumdan atarak. Çizerim kaleme ilham lafım anlayanlara.
Selam yollurum herkese Made in Fransa. Öfkemi kontrol ediyorum, dişlerimiz karak. Çoğu şerefsiz yekten yumruğumla anlatarak. Senin kalbime ilham, lafımı anlayanlara selam yollurum herkese Made in Fransa.
Sustum, sabırla bekledim mikrofon sıramı. Saçmalıklar arasında hip hop'a saygı. Kırıyorum kapıları, patlatıyorum rapı. Aykırı düşünce, ritmik sert sesli ifade. Mesajım kitleme, hava olsun diye dinleme. Özenti moda rüzgar gibidir, gelip geçer. Unutma bunu, orijinallik kasırgaya benzer. Direniş harekatında kimlik fark etmez. Rap söylemek için zenci olmak gerekmez. Mekanım 18 barbes, agresif adres. Getodan geliyor öfkeli ses, tıraşı kes. Piyasa dürzü teres, çoğu MC hayalperest. Realite affetmez, aç kulağını çömez. İyi dinle, geliyor tehlikeli sentez.
Öfkemi kontrol ediyorum, dişlerimiz karak. Çoğu şerefsiz yekten yumruğumla anlatarak. Senin kaleme ilham, lafımı anlayanlara selam yollurum herkese Made in Fransa. Öfkemi kontrol ediyorum, dişlerimiz karak. Çoğu şerefsiz yekten yumruğumla anlatarak. Senin kaleme ilham, lafımı anlayanlara selam yollurum herkese Made in Fransa.